Golcüsü de Ali Örşan. Metropolis Kulübü'nde kalede Özgür Öztürk olacak. Tamer Yıldız, Aydın Altuntaş, Server Haner, Adem Aksakallı, Emre Yalçınkaya, İbrahim Keser, Eyüp Sözüçök, Ali Örşan, Onur Bilgen ve Coşkun Ceylan 11 ile sahada ilk düdükte geldiği mücadele başladı. İki takıma da başarılar dileyelim. Güzel, kaliteli, temposu yüksek bir maç olur diye ümit edelim. Bir kez daha kafayı vurma çabasında Ali. Top da bizde kaldı. Ali Örşan bıraktı. Sol kanada doğru müthiş bir pas. Onur Bilgen karşı karşıya kaldı. Onur rakibini geçme çabasında. Onur geçti rakibini ama vuramadı Onur. Top kaybı geldi. Güraltay etkili çıkmaya çalışıyor. Araya bir pas Ömer'den iyi geçti. Gürkan pası da verdi neyse ki. Kimse dokunamadı o topa, itirazlar da vardı. Orta sonunda golü getirdi. Metropolis golü bulmayı başardı. Enfes de bir sevinç. Yani golü kim attı ben göremedim bile o sevinç arasında. Metropolis ekibi köşe vuruşlarından meyveyi aldı elinde sonunda. Kim attı golü? Ben göremedim. Evet, Coşkun Ceylan'ın golü. Beraberliği yakalamayı başardık neyse ki sonunda. Yani bu köşe vuruşlarından birinin zaten gol olması lazımdı. Coşkun Ceylan'ın golüyle 1-1 durum şimdi. Baskıyla beraber yetişmeyi de başardı Onur. İçeriye doğru güzel orta alanı açtı top. Coşkun. Coşkun rakibine geç. Şut, gol! Gol geldi hem de müthiş gol. Harika bir organizasyon, onun ortası. Kontrolü iyi sağladı Coşkun. Öne geçirdi takımını. Metropolis 2-1 önde.
Erhan alması lazım.
Eyüp de oradaydı. Son dokunuş ondan geldi mi? Bir ondan emin olamadım ama.
Sonuç olarak Onur'un ve Eyüp'ün aynı zamanda soldan iyi yüklenen, sağ taraftan iyi yüklenen, özür diliyorum, Coşkun'un da belki de Emre gelebilir veyahut da İbrahim de geriye doğru gelebilir. Gürkan iyi geldi son anda. Dokunmayı başardık savunmada, yine yüklenme çabasında Güraltay. Araya doğru iyi bir pas. Boşa çıkmayı başardılar. Şut geldi son anda Özgür, dönen top dışarıya. Özgür Öztürk. Gole izin vermedi. Bomboş orta sahada şu an. Onur rakibini geçti. Pası da vermeyi başardı ama Ali Örşan için biraz hızlı bir top oldu. Sonrasında baskı devam ediyor. Onur yine aldı önüne. Onur ondan içeriye çok iyi pas. Şut gelebilir. Karşı karşı attı golü. Attı golü Eyüp. Kaleciye gelmeden dokundu topa. Boş kaleye atmayı bildi ama çok iyi bir pas. Golü geçtim Onur Bilgen'den de harika bir pas geldi, 3-1.
Bravo Mahmut abi. Bravo Coş.
Kaybetti, yine topu aldı Fehmican. Ama o ortayı açmadan son düdük geldi. Metropolis hemen önündeki rakibini, lideri mağlup etmeyi başardı. Maç eksiğiyle liderlik koltuğuna da oturdu böylece. 1-0 geriye düştüğü mücadeleden 3-1 galip gelmeyi başardı Metropolis ekibi. Bir kez daha iki takımı da tebrik edelim. Metropolis'i de ayrıca kutlayalım. Herkese iyi akşamlar.